Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Kanalımın yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte krallığımızın ilk gününde T4 açtık ve kendi ekibimizle birlikte arkadaşlar şu anda krallıkta top 1'deyiz. Ve ikinci klanımız da 6. sırada diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam sıralamalar belki birazcık değişmiş olabilir. Çünkü bütün klanlar gelişmekte olduğu için. Her neyse çok önemli değil. İstesek şu an onları da tabii ki de yapabiliriz. Yani o güç elimizde var. Her neyse bu detaylara girmek istemiyorum. Sizlerden arkadaşlar bir isteğim var. Bir K abone yolunda adım adım ilerliyoruz. Sizler de bu süreçte bana yardımcı olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Çünkü bildiğiniz gibi çok uzun bir yolumuz var. Yani KVK 1'e kadar olan süreçte. Buradaki olan her şeyi an ve an sizlere video halinde arkadaşlar günde bir ya da iki günde, üç günde bir arkadaşlar kanalı yüklemeyi düşünüyorum. Ben bu kadar emek ederken sizler de kanala abone olup videoyu beğenmezsiniz. Hani bu da benim motivasyonumu düşürür arkadaşlar. O yüzden hem siz kazanın hem ben kazanayım diyerek yolumuza devam edelim canlar. Şimdi arkadaşlar hesabımızın bir gücüne bakalım. Daha fazla kısmına geldik. Komutan gücümüz 585K, kıta gücümüz 350K, teknoloji gücümüz 410K, inşa gücümüz de 1.900K arkadaşlar. Gerçekten çok tertemiz bir hesap kastık. 3.3 milyon gücüne neredeyse arkadaşlar. Ve gerçekten bizim için önemli bir güç. Krallığımız, klanımız için de önemli bir güç. Lan bir tane kafa versene. Millet 4 tane atmışsın. Bize de 2'dir bak aynısını vermiş bak. Birini de hiçbir şey vermemiş ya. Giden AP'miz olmuş yani. Her neyse hocam moral bozmaya gerek yok. Hemen şuradan küçük loharlarımızı tekrardan kesmeye başlayalım. Hemen şuradan bir diyelim. T4'ü şuraya yapıştır hocam. Şuradan diğer arkadaşlara da hemen buradan şöyle birazcık askerleri yarıya indirelim. Diyeceğim de asker de yok ki zaten. Hepsini inşaata koymuşuz. Şuradan şöyle yapalım hocam. Boş yerimiz var mı? Var. Çok süper, harika. Şuradan şu anda gönderelim. Loharlardan olabildiğince hani kafa toplayalım ki bir an önce fullleyelim. Hem kaynağımız hem hızımız buradan bize gelmiş oluyor. Bu yüzden de baya baya artıya geçmiş oluruz arkadaşlar. Ve komutanlar kısmına geldiğimizde de zaten 5 5 1 2 bir Minamoto'muz var. Bunun dışında 5 5 5 1 de Sun Tzu'muz var arkadaşlar. Ayrıyetten 5 4 1 1 Cao Cao'muz var. 5 5 5'te Lohar'ımız var. Buna XP arttırmamız gerekiyor. Elimizde de sanırım XP yok. Aynen öyle arkadaşlar. Önemli değil. Şöyle sizlere hemen çantamı göstereyim arkadaşlar. Hızlandırmamız bu şekilde kaldı. Ne kadar hız var şu an hesapın çantasında bilmiyorum. Sizler isterseniz hesaplayabilirsiniz ama çok fazla bir kaynak olduğunu düşünmüyorum. Hızlandırma zaten bitti arkadaşlar. Yani tükendik. Artık T4'ü açacağız diye neler yapmadık neler.
Onun dışında da diğerler kısmına geldiğimizde de burada gösterebileceğim tek şey efsanevi heykeller arkadaşlar. 90 tane efsanevi heykelimiz var. Bunun dışında VIP kısmına geldiğimizde 100K'dayız şu anda. 50K sonra VIP 10 olacağız inşallah arkadaşlar diyerek. Onun dışında zaten büyük ihtimalle kısa zamanda oluruz. Çünkü arkadaşlar burada gördüğünüz gibi günlük paketleri çekiyoruz. Büyüme sermayemiz aktif. Tedarik deposunda hızlandırma ve cevher de aktif arkadaşlar. O yüzden hızlı hızlı ben tekrardan hani gelişeceğimizi düşünüyorum. Daha önümüzde bir seviye kutsallar var. Hani rahat rahat bu krallıkta güç basacağımıza ve klanımızın da top 1'de kalacağına inanıyoruz. Hani böyle krallıktan aman aman bir kraken çıkmazsa ya kesinlikle kalacağımızı düşünüyoruz arkadaşlar. Şöyle size krallığımızı birazcık göstereyim arkadaşlar. AY73 bizim ikinci klanımız. Buradaki gördüğünüz bölge tamamıyla AY73'e ait. Belki şuradaki kutsalları da alabilir, bilmiyorum. Bunları zaman gösterecek, bakacağız. Bizim ana klanımız arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5 tane kutsal var. 2, 4, 5 yanlış olmasın. Aynen. Belki yetişecek, şuna da alabiliriz yani. Bilmiyorum, bayrak durumumuza bağlı. 6 tane alabiliriz ama 4 tanesi garanti. 5-6'yı bilemiyorum artık. O da hani atabileceğimiz bayrak sayısına bağlı olarak olacak bir süreç. Dediğim gibi bu şekilde arkadaşlar. Ayrıyetten size krallığın durumunu da göstereyim. Hem bireysel güç sıralamasını hem de krallıktaki klanların sıralamasını. Şöyle arkadaşlar ilk 5, daha doğrusu ilk 4 MW73 yani bizim klan. Ve aslında çoğu yüksek oyuncu bizim klanımızda arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman mesela 1 milyonluk. Aralara mesela birkaç tane başka klanlardan geliyor. Ama çoğunluk bakın MV73. Yani 14'ten şöyle bakıyorum. Bu da bizim. Sadece 5. Yani şu 5. olmasa ilk 14 bizim klanda yani öyle diyeyim arkadaşlar. O şekilde bir güç patlaması yaşadık. Ve ana klanımız şu anda 61 milyon. Aslında bunun reel gücü 70 milyona yakın arkadaşlar da bizim diğer ittifaklarımızda da kendi hesaplarımız var, güçlü hesaplarımız. Sıralamada zaten gördüğünüz hesaplardandı. O yüzden şu anda ana klanımızın gücü 61 milyon olarak gözüküyor. Bunun dışında da işte ikinci ve üçüncü klan Türk, dördüncüler Arap, beşinci yere bilmiyorum, altıyı da tam bilmiyorum. Yedinci klan bizim arkadaşlar ve şurada VV73'te 11. sıradaki klan da bizim kendi klanlarımız. 3 tane kendi yönetimimizde olduğu klanımızda mevcut arkadaşlar. Kendi krallığımızda, yani şu anda bulunduğumuz 73 krallığında. Yani gerçekten güzel bir ivme yakaladığımızı düşünüyorum. Umarım bu ivme hani bozulmaz, bir sıkıntı çıkmaz. Krallıkta savaş olsun da istemiyoruz. Herkes de hani top 1'de olsak kimseye babalık ya da ağabeylik taslamıyoruz. Herkese hani mümkün olduğunca adaletli bir şekilde ya da örnek veriyorum kimseyle savaşa girmeyecek bir diplomasiyle ilerlemeye çalışıyoruz. Ve bu şekilde olduğu zaman da bildiğiniz gibi hani daha iyi yerlere geleceğimizi düşünüyoruz. Ve hani Rotamızı da bu şekilde ayarladık arkadaşlar. Umarım hani düşündüğümüzün dışında bir gelişmeler olmaz. Bizler de hani bu yolda yarım kalmayız ya da üzülen taraf olmayız diye düşünüyorum. O yüzden hani gerçekten güzel bir krallığa geldik. Hani Kraken'in olmadığı bir krallık. Bizler de tabii ki paralar yatırıyoruz. Bunlara diyecek bir şey yok. Bunun dışında Verk, Igor ve Ares bizim bir numaralı oyuncularımız. Hani kendime ya, daha doğrusu R4'tekilerin hepsi aslında bizim T4 açan, yani 1, 2, 3, 4, 5 tane hesap T4'ünü açtı hocam şu anda krallığın ilk günü. Yani gayet bence 10 numara 5 yıldız yani hocam. Daha ne olsun? Daha ne olsun hocam? Ben daha ne diyeyim yani? Sizlere çok kaliteli videolarla geleceğim arkadaşlar. Sizlere dediğim gibi kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz, yorum yaparsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Çayımızdan da bir yudum alalım. Yani krallığın ilk günde sizlere gösterebileceklerim bunlardı arkadaşlar. Böyle videolarımız devam edecek. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok sağlıcakla bakın. İyi günler.